Neval Hanım.
Merhaba Fatih Bey.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Nedir şikayetiniz? Sizi ne rahatsız ediyor?
Ben 8 ayda 50 kilo verdim.
Evet.
Bu verdiğim 50 kilonun aşırı verdiğim, hızlı verdiğim için vücutta çok fazla deformasyonlarım oluştu.
Hı hı.
Bunlardan kurtulmak istiyorum öncelikle. Yüz deformasyonlarım oluştu gördüğünüz üzere.
Evet. Hı hı. Evet.
Yeni bir hayata başlamak, daha nötr bir hayata başlamak istiyorum. Daha gülerek ifadelerimin daha yumuşak olmasını istiyorum.
Anladım. Yani hem yüzünüzle ilgili bir takım sıkıntılarınız var hem de vücutla ilgili.
Evet, hem de vücutla ilgili sıkıntılarım var.
Okey. O zaman yüzden başlayalım. Yüzünüzle ilgili sizi ne rahatsız ediyor?
Üst göz kapaklarım çok rahatsız ediyor beni. Şiş, çok şiş olmaları.
Hı hı.
Çok sert bir artık mimik şeylerim var, çizimlerim var.
Hı hı. Evet.
Göz altı torbalarım, göz, yanak çöküklüklerim, gıdı sarkığım.
Hı hı. Vücutla ilgili peki?
Vücutla ilgili göğüslerim çok fazla deformasyon oluştu.
Göğüsleriniz. Hı hı.
Karnımda, bacaklarımda,
Karnınızda. Bacaklarınızda.
kalçamda da işte gene çok fazla kilo verme, bazı selülitlerim ve çukurluklarım oluştu.
Hı hı.
Ve karnımda da çok aşırı bir sarkma var.
Anladım. Okey. O zaman ben sizi bir isterseniz bir muayene edeyim. Ona göre daha detaylı bir şekilde konuşalım.
Birbirinden yetenekli uzmanlarımız tarafından gerekli muayeneleri tamamlanan Neval'in geçireceği önemli operasyon aşamalarıyla ilgili bilgiler veriliyor.
Dosyanızdan sizi tanıyoruz ama şikayetlerinizi yüz yüze görelim, dinleyelim istedik.